İstanbul merkezli altı ilde düzenlenen operasyonda terör örgütü D H K P C'nin cezaevi yapılanmasına bağlı olarak faaliyet gösterip örgüte finans desteği sağladıkları iddia edilen yirmi iki şüpheli yakalandı. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerince altı bin dört yüz on beş sayılı Terörizmin Finansmanının Önlenmesi Hakkındaki Kanuna Muhalefet Etme suçu kapsamında D H K P C silahlı terör örgütünün cezaevleri yapılanmalarında örgütsel eylem ve faaliyetleri nedeniyle yakalanarak tutuklanan veya hüküm giyen örgüt mensuplarına para temin ettikleri iddia edilen kişilere yönelik çalışma başlatıldı. Bu yönde yapılan teknik takiplerle tespit edilen yirmi sekiz şüpheliye yönelik bu sabah birçok adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. İstanbul merkezli Ankara, Bursa, Hatay, Kocaeli ve Mersin olmak üzere altı ayrı ilde yapılan operasyonda toplam yirmi iki şüpheli gözaltına alındı. Operasyon düzenlenen adreslerde yapılan aramalarda ise ele geçirilen çok sayıda örgütsel dokümana ve dijital malzemeye el konuldu.